Efendim?
Bu adam var.
Merhaba, geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Eyüpiye İlçe Sağlık Müdürlüğü'nden geliyoruz ya. Ben Doktor Yahya. Korona testiniz pozitif çıkmış.
Evet, doğrudur.
Haberiniz var.
Var var.
İlaç falan verdiler mi?
Evet, aldım. Cuma günü aldım.
Aldınız.
Evet.
Tamam. Şimdi filyasyon amacıyla geldik de biz.
Evet.
Evde kimler yaşıyor?
Dört tane kız kardeşim var, bir de annem var.
Anneniz var.
Evet, onun da testi pozitif çıkmış.
Baba?
Babam şu anda kendisi Kur'an-ı Kerim kursu var. Kendisini orada tek başına izole ediyor şu anda kendisi.
Bizi başka bir evde izole oluyor.
Evet.
Peki evde herhangi bir şikayet olan var mı sizin gibi?
Yok, şu anda herhangi bir şikayetim yok. Çok nadiren şuralarıma ağrılar giriyor.
Aha.
Akciğerlerime ağrılar giriyor. Nefes alırken onun dışında pek bir şeyim yok.
Senin şikayetlerin gibi evde şikayetleri olan var mı peki?
Bir saniye.
Doktor Yahya ben. Şimdi Muhammed'in testi pozitif çıkmış.
Benim
Evde Muhammed gibi şikayetleri olan var mı? Veya testi pozitif olanlar var mı?
benim.
Sizin testiniz size yapıldı mı?
Tabii Zeynep Tekler benim de yapıldı.
Bizim gibi böyle ekipler falan geldi mi eve?
Yani Eyüpiye ilçesinden geldi.
Tamam.
Hı hı.
Aha.
Aldı zaten, pozitif çıktı.
Aynen.
Bize haber verdiler.
Ha, size test alındı.
Tamam. Test alındı.
Ha, test. Ha.
Sizde peki böyle telefona falan kayıt yapıldı mı?
Şey yapıldı. Tabii telefona kayıt yapıldı.
Hı hı.
Onay kodu geldi.
Anladım. Tamam. Binada bina numarası kaçtı buranın? Evde izolasyon altında bulunman gerekiyor.
Evet.
İzolasyon için sana bir onam kodu göndereceğiz.
Evet.
O onam kodunu kabul ettikten sonra yasal olarak sorumluluğun başlıyor. Tamam mı? O süre zarfında eğer dışarı çıkarsan ve tespit edilirse 3000 küsür lira gibi para cezası var. Bilgin olsun. Hem para cezası var hem de hani vicdanen sorumluluğun var.
Evet.
Başkalarına bulaştırabilirsin. Tamam, bilgin olsun. Şimdi sana bir tane onam kodu gönderiyorum. Bir 639. Tamam. O linkte izolasyonun nasıl olacağı, ne tür sorumlulukların olduğu detaylı bir şekilde yazıyor. Tamam mı?
Tamam.
Sen bu kodu vermekle bu yasal sorumluluğun başlamış oldu. Bilgin olsun. Tamam mı? Şimdi evde başka şikayet olan birisi var mı? Öksürük, ateş, boğaz ağrısı, ishal, kırgınlık, tat alamama.
Ya şimdi Cuma gününden daha önce benim çocuklarım oldu.
Yok, şu andan itibaren diyorum.
Şu anda bizim var zaten ağrılarımız, sızılarımız onlar var.
Yani zaten siz bulaştırmadınız. Tamam. Onun dışında.
Öksürük, ateş çocuklarımda da bizde de
Olmuyor. Yani şu an itibariyle aktif şikayet hastalar dışında yok yani
Hmm, tamam.
Yok, yok, hayır.
diyorsun. Tamam. Sizlerin kayıtlarını falan yapmış mıydı?
Evet, yaptı.
Evet, yapmışlar.
Bize söylediler, aynı sizin söylediklerinizi aynısını söylediler.
He, oradan açıklamayı öyle yazıyordu hocam dediğiniz.
Başladı dediler. 22 gün dışarı çıkmayın.
Hı hı.
Çocuklara 14 gün dediler.
Aha, anladım. Sizin isim soy isim alabilir miyim?
Zeynep Tekin.
Hı hı.
Oğlumla beraber ikimiz de.
Tamam.
Parol bir şey daha öyle bir şeyler var mı?
Plakenil diye klorokin gibi.
Evet, iki tane.
Bir şikayeti falan gelişirse hastaneye gitmiyorsunuz bulaştırmamak adına. 0414 318 82 82 numaralı hattı arıyorsunuz. Bilgilendirme yapıyorsunuz. Onlar gelip size ilgilendiriyorlar. Çünkü siz dışarı çıkarsanız yani hastaneye gidiş sürecinde başkalarına bulaştırabilirsiniz.
Yok, gitmedik zaten. Yani eşim hastaydı.
He.
Bize illa gidin illa gidin dediler.
Evet.
Biz olduğumuzu biliyorduk. Biz o yüzden Eyüpiye Sağlık Ocağı'nda bekledik. 3 gün 4 gün onlar bekledik zaten. Yani biz daha önceden olduk biliyoruz.
Evet. Doğru yapmışsınız.
Evet.
Bundan sonra da evde sizin dışınızda şikayetler gelişen olursa söylediğim numarayı ararsınız. Oradan gelebilir. İsmail Ataş.